Projemizin amacı kablosuz haberleşme. Kablosuz haberleşmenin e, mesafesi on beş metre olmak üzere planladık. Buna challenge olarak da jammer etkisinden kaçmaya çalışacağız. Bu jammer etkisinden kaçmak için birkaç yöntemler kullandık. E, O F D M, e, Wi-Fi'lerde kullanan iki nokta dört gigahertz'lik e, O F D M modülasyon kullanıyoruz. Tabii ki öncesinde e, symbol mapper yapıyoruz. Daha öncesinde scrambling, C R C, L D P C coder ve interleaving gibi e, hesaplamalarımızı yapmaya çalıştık. O F D M yirmi megahertz bandwidth genişliğinde haberleşiyor. Şurada en altta gördüğümüz e, bandwidth genişliğimiz var. yirmi megahertz genişliğinde bir e, şeyimiz var. altmış dört tane subcarrier'ımız var. Bunların kırk sekiz tanesi aktif subcarrier. Yani bizim data taşıyan kırk sekiz tane subcarrier'ımız var. Bu da yirmi megahertz'lik bir bandwidth genişliğine sahip oluyor. Tabii bunu jammer etkisinden dolayı bu yirmi bandwidth e, genişliğini aktif olarak hepsiyle data alışverişi yapamıyoruz. Data gönderemiyoruz. Bunun için e, e, receiver kısmında e, e, <clears throat> bunun için receiver kısmında e, ben e, soracağım şey oldu. Bunun için receiver kısmında
Two thousand years later.
şimdi O F D M'imiz yirmi megahertz'lik bir bandwidth genişliğinde çalıştığı için jammer bunun tamamına değil de atıyorum beş megahertz'lik bir e, genişlikte jammer uyguluyor. Sinyalimizi bozuyor aslında. Biz bundan kaçmak için o e, receiver kısmında e, e, jammer'ı dinliyoruz. E, sinyalin bastıran kısmı dinleyip transmitter'a e, S N R, yani S N R hesaplayıp transmitter'a bu bilgiyi veriyoruz. Transmitter e, buna göre mapping teoremleri seçiyor. Mesela B P S K, Q P S K, on altı Q M, altmış dört Q M gibi e, mapping şeylerimiz, modülasyon çeşitlerimiz var. Bunlar adaptif olarak çalışıyor. Mesela ortam çok gürültülüyse, data aktarımı zor falansa B P S K kullanıyoruz. Daha e, sağlam bir modülasyon çeşidi oluyor. Bir sembolde bir bit gönderebiliyoruz ama daha güvenli oluyor. Ama mesela ortam güvenliği dinledik, S N R değerimiz yüksek çıktığında e, mesela Q P S K ya da altmış dört Q M'e kadar çıkabiliyoruz. Mesela altmış dört Q M'de iki üzeri altı bir sembolde altı bit taşıyabiliyoruz. Bu mesela veri e, hız açısından, iletim açısından çok etkili olabiliyor. Ama gürültü ortamlarında sıkıntı yaşayabiliyoruz. Mesela jammer girdiğinde bu işin içinde ona altmış dört Q M'i kullanamayabiliriz. Bunun için başka bir yöntem olarak jammer'ın e, yaydığı bandwidth genişliğinde sinyali oradan sinyal göndermiyoruz. Mesela yirmi megahertz'lik bandwidth'inde beş megahertz'lik bir jammer etkisi var. O jammer'ın olduğu yerde biz data göndermeyeceğiz. Diğer bandwidth aralıklarını kullanacağız. Yine data hızımız düşecek o bandwidth'leri kullanmadığımız için ama data kaybımız olmayacak.
Bu şekilde olayı çözmüş olabiliriz.
Sistemimizde kullandığımız bloklar F P G A algoritması üzerinde çalışıyor. Şu anda gördüğünüz e, yeşil bloklarımız O F D M bloklarımız. Bunlar temel O F D M işlemlerini gerçekleştiriyor. E, sarı kısımlarımız kanal kodlama kısımlarımız. Bu kısmımız e, kanalı koşullarına karşı göndereceğimiz veriyi daha dayanıklı hale getiriyor. E, buradaki gördüğünüz her bir bloğun F P G A üzerinde e, bir blok karşılığı var. F P G A üzerinde koşan algoritmalarla buradaki hesaplamaları yapıyoruz. Daha sonrasında da bu mavi gördüğünüz kısımla e, F P G A'den elde ettiğimiz e, dijital verileri e, R F frontend modülümüz vasıtasıyla e, analog sinyallere çevirip e, kanal vasıtasıyla alıcıya iletiyoruz.
Evet.
Daha anlatacağım.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Hocam diğer arkadaş devam etsin.
Buradan memleketteki akrabalarına falan selam gönderebilirsin.
Hocam buradan Trabzon Araklı Erenler Köyü'ne çok selam yolluyorum.
Aleykümselam. Evet.
Channel coding kısmını anlatacağım. Ee, öncelikle scrambling ile başlıyor channel coding kısmımız. Bu scrambling işlemi e, sürekli bir biti veya sıfır biti geldiğinde e, karışıklık olmaması adına fazla gelen bitlerin arasına farklı olan biti koyuyor. Mesela beş tane bir geldi. Mesela yedi tane bir geldi. beşini aldı. Bir tanesini beşin beşini aldı. Araya sıfır koydu. Sonra diğer üçünü devam ettirdi. Bu şekilde devam etti. C R C otuz ikide de otuz iki bitlik bir polinomumuz var. E, polinom bölmesi yapılıyor bu tarafta. E, bu polinom bölmesi yapılıyor ve kalan kısım sonuna parity bit olarak ekleniyor. E, alıcıda tekrar kontrol edildiğinde e, eğer kalan sıfırdan farklıysa hata olduğu ortaya çıkıyor ve hata tespiti yapılmış oluyor. E, bu C R C algoritması sadece hata tespiti işine yarıyor. Fakat L D P C kodlamada e, hatayı hem algılayıp hem çözmeye yarıyor. L D P C'de de blok kodlama tekniği kullanılıyor. E, mesela şurada e, channel coding code word length mesela altı yüz kırk sekiz bit uzunluğunda, mesela örnek olarak bunu vermişiz. altı yüz kırk sekiz bit uzunluğunda bir bloğumuz var. Bunun bir kısmı parity, bir kısmı da bizim asıl ana kodumuz. Bunu kodla, kodlamış oluyoruz ve e, kod oranları var burada. bire ikide e, kodumuzun yarısı bizim asıl verimiz, yarısı da parity bitlerimiz oluyor. E, iki bölü üçte iki bitimiz asıl veriyken bir bitimiz E, parity bitimiz olmuş gibi oluyor. Bu şekilde. Interleaving'de de e, bitleri karıştırıyoruz. Bitleri karıştırmamızın amacı da e, bir yerde hata olduğunda bitleri rastgele karıştırıyoruz ama belli bir düzene göre karıştırdığımız için receiver da bunu biliyor. E, bir yerde hata olduğunda devamlı, devamlı olmuyor o hata. Sadece o karıştırdığımız yerde oluyor. Bu şekilde. Yani bu, burayı tam anlatamam ama.
Güzel. Bence gayet güzel anlattın.
E, bu şekilde ve alıcı tarafında da tekrar bu işlemler tersine çevrilerekten asıl verimize ulaşıyor.
Tamam. Evet.
E, merhabalar tekrardan. E, biz bu arada bu projemizde e, ayrıca Teknofest kablosuz haberleşme yarışması üzerine e, çalışıyoruz şu anda. Bu bizim aslında Conclusion ve Future Work kısmında anlattığımız gibi e, iki çarpı iki bir MIMO sistem kurmaya çalışıyoruz biz bu, e, biz bu sistemimizde. E, ayrıca yine Akif arkadaşım da söylediği gibi bazı e, jammer etkilerimiz bulunuyor bizim e, Teknofest, Teknofest yarışmamızda. E, bu jammer etkilerinden bir tanesi mesela e, Akif'in yine söylediği gibi yirmi megahertz band genişliğimizde bir e, yirmi megahertz band genişliğimiz var bulunuyor bizim. Bu band aralıklarında jammer bizim bazı band aralığımızı e, bizim bildiğimiz şekilde etkiliyor. E, biz bunun içinde adaptive frequency dediğimiz bir modülasyon şekli bir teknik kullanıyoruz aslında. E, bu tekniğimizde şöyle bir şey oluyor. Mesela e, jammer'ımız bildiğimiz bir herhangi bir kanala geldiğinde veya herhangi bir band aralığına geldiğinde biz bunu algılıyoruz. E, ve bunun üzerine bu kanalda jammer bulunuyor diye bizim receiver kısmımızdan bize bir geri dönüş oluyor aslında. E, bu geri dönüş bu geri dönüş yüzünden de e, sistemimizde B P S K, Q P S K arasında adaptif bir geçiş şekli olabiliyor. Bunu da yine algoritma üzerinden tasarlayacağız, devam edeceğiz. E, kablosuz haberleşme mevzuatı bu şekilde. Yine e, sistemimiz te, şu anda tek bir şekilde oluşuyor. Bunu e, on beş metre aralıklarla farklı, farklı ikinci bir sistem kurarak da e, sistemimiz iki şekilde, iki farklı modu şeklinde gerçekleşecek. on beş metre mesafe sınırımız bulunuyor. Bu on beş metre arasında ne kadar hızlı ve ne kadar doğru bir şekilde veri ileteceğimiz önemli bizim burada. Yine hedeflediğimiz veri hızımız elli dört megabit per second. E, bu da aslında MIMO F D M için e, hedeflenen e, en yüksek maksimum hızlardan bir tanesi. Yine e, gecikme süremiz on milisaniye altında olacak. Olmayı hedefliyor, olmayı hedefliyoruz. E, bir bit error rate'imiz on üzeri eksi altı gibi e, çok aslında küçük bir rakam, küçük bir sayı olmasını hedefliyoruz. E, bu şekilde açıklayabiliriz aslında biz de.
Bizim amacımız ilk baş aslında bare metal çalışmak. Ama şimdi bare metal çalışmamız biraz uzun oluyor ve zaman alıyor. Ciddi uğraş gerektiriyor. İlk baş bunların testlerini biz e, bir tane işletim sistemi üzerinden yapmak istedik. Linux'tan yapmak istedik. O yüzden e, biz de analog device e, Analog Device'ın bir tane şey var. Image dosyası var. Linux işlem sistemi. Onu ZedBoard'a yükledik. Onun üstünden çalışmaya çalıştık. Genelde bize böyle kullanıcı arayüzü sağlıyor. İstediğimiz e, sembolleri, mesela Q P S K, B P S K gibi modülasyon çeşitlerini ya da O F D M gibi şeyleri hazır olarak veriyor. Bize onu da kart üstünde çalıştırmamızı sağlıyor. İlk baş buralarda bir test ediyoruz. Test ettikten sonra bare metal'de biz bunu kendimiz entegre ediyoruz I P bloğunu e, F P G A üzerinde Bits'te veya C kodu yazarak. Burada da bir aslında Linux koşuyor. Linux koşuyor. Linux'ta koşturduğumuz şey aslında bir tane e, modem örneği. Şu an e, internette bilgisayardan e, Ethernet kablosuyla e, karta internet sağlıyoruz. Buradan da e, Analog Devices'ın F M C O M S üç kartıyla da modem olarak internet, şey, kullanıcılara internet sağlıyoruz. Burada mesela şey olarak gösterebilirim hocam. Open Wi-Fi, bu open açık kaynak bir şey bu. Wi-Fi'ye bağlanabiliyoruz. Şu an internet erişimini sağlayabiliyor bize.
Bağlandı mı şu an?
Evet, şu an bağlandı. Burada öyle bir demo örneği yapmış olduk.
Tamam.
Amacımız tabii burada iki tane kart üzerine haberleşmek olacak.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam. Biz teşekkür ederiz dinlediğiniz için.